Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere Barış Baktaş'ın Baktis'ten şok edici bir açıklamasını getiriyoruz. Gulum'un hareketlerinden sonra Yağmur Yakul'un değerini anladım. Tüm detaylar raporumda. Devam etmeden önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Çalkantılı özel hayatı ve samimi açıklamalarıyla uzun zamandır bilinen Barış Baktaş, bir kez daha manşetlere çıktı. Bu sefer eski kız arkadaşı Yağmur Yakul hakkındaki itirafı sosyal medyayı çılgına çevirdi. Eski eşi Gulum'la zorlu bir dönemin ardından Barış, geçmiş ilişkilerini düşündü ve eski kız arkadaşım Yağmur Yakul'un değerini çok geç anladım itirafında bulundu. Bu açıklama, hayranlar ve magazin basını arasında yoğun bir tartışmaya yol açtı. Son aylarda Barış'ın Gulum Bakis ile yaşadığı gerginlik, sosyal medya paylaşımları, kamuoyu açıklamaları ve ailevi anlaşmazlıklarla körüklenerek sıcak bir konu haline geldi. Bu süre zarfında Barış, spot ışıklarından çekildi ve duygularını sessizce işlerken işine odaklandı. Şimdi, yakın çevresi ve basınla paylaştığı açıklamalarda Barış, Gollum'un ayrılıkları sırasındaki davranışlarından duyduğu hayal kırıklığını dile getirdi, güveninin sarsıldığını açıkladı ve bu da derin bir düşünme dönemine yol açtı. Bazen bir şeyin değerini ancak kaybettikten sonra anlarsınız, dedi. Ancak asıl manşet Yağmur'la ilgiliydi. Barış, ilişkileri bittikten sonra başta bittiğini düşündüğünü, ancak zaman ve deneyim sayesinde Yağmur'un gerçek değerini anladığını itiraf etti. Yağmur bambaşka biriydi. O zamanlar onu takdir etmiyordum. Şimdi geriye dönüp baktığımda ne kadar özel olduğunu görüyorum. Sosyal medyada hızla trend olan bir açıklama paylaştı. Tepkiler karışıktı. Bazı hayranlar bunu bir olgunluk ve öz farkındalık anı olarak görürken, diğerleri bunu duygusal bir patlama veya hatta olası bir uzlaşma işareti olarak görüyordu. O arada, duygusal konularda sakin ve ölçülü yaklaşımıyla bilinen Yağmur Yakul sessizliğini korudu.